Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir yerden sesleniyorum. Burası e, otomobil satış merkezi. Böyle tahmin ettiğiniz gibi özel bir marka. İsmini telaffuz etmeyeyim artık. Nasıl? Şöyle bir gezip alacak mıyız? Ben almayacağım ama beraber geldiğim arkadaş şöyle bir fiyatları dolaşalım dedi. Beraber geldik. Şöyle güzel bir kırmızı araba yakıyor. Fiyatı neymiş? Evet, bu ikinci el doksan dokuz bin doksan dokuz, yani yüz lira da olsa yüz bin lira olacak. Evet, bu da ikinci elmiş. yüz dört bin lira. Bu ee, kombi bir nokta üç Doblo'nun kombi multijet. Dolu paketi bu. Şöyle şunlara bakalım. Şöyle. Bu yüz kırk beş bin lira. Kaç modelmiş? Ee, göremiyorum. iki bin on yedi model. Evet. Şöyle. Evet, bu satılmış. Şöyle yazıyor üzerinde. Kaç liraymış fiyatı? yüz yetmiş lira. yüz, yüz altmış dokuz yazmışlar. yüz yetmiş bin lira. Evet, insanlar fiyatlara bakıyorlar sadece ve uzaklaşıyorlar. Şöyle baktığımız zaman orada bir pazarlık sürüyor. Şöyle insanlar geliyor. Biz de şöyle sıfır arabalara da bakalım birazdan. Şunu merak ettim. Buna kadarmış. Bu da satılmış. Fiyatını da kaldırmışlar, evet. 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 Merhaba, araba mı bakıyorsunuz beyefendi?
Evet.
Ee, nasıl fiyatlar?
Fiyatlar yüksek, piyasa yüksek.
Şu. Ha, arabalar nasıl?
Arabalar iyi ama fiyatlar aşırı yüksek.
Arabalar aşırı.
İki katı desek yeri var.
Şimdi ben de baktım da biraz bana da öyle geldi. Bayağı bir yüksek duruyor. Buna kaç lira yazmışlar? Da görünmüyor.
doksan üç bin lira fiyatı var. Normalde bunun iki ay önce
Yok ya, yüz otuz beş bin yazıyor. Burada yüz otuz beş bin yazıyor. Öbür tarafta mı yazıyor?
doksan üç bin lira.
Bir Megane var, güzel bir siyah. Şurada bir ufak bir çizgi var. yüz on bin lira yazmışlar. Kaç modelmiş? iki bin on beş modelmiş. Evet. Şöyle bakınca araba temiz duruyor.
Aynı arabayı üç ay önce seksen sekiz bin liraya satıldı.
Otomatik. Ne kadar?
Aynı araba üç ay önce seksen sekiz yüz on bin, on iki, yirmi iki bin lira gibi bir zam gelmiş üç ay içerisinde.
üç ay önce seksen sekiz bin lira. yüz on bin lira yani o üç ay içerisinde. üç ay içerisinde biz yirmi iki bin liralık aradaki şeyi kazanamadık herhalde. Parayı kazanamadık. Bir Volkswagen araç var arkadaşlar. Bunun fiyatı neymiş bakayım. Bu da iki yüz on yedi bin liraymış. Ee, kaç modelmiş? iki bin on sekiz otomatik vites ve benzinli. Ee, şöyle arabanın içerisine şöyle bakıyoruz. Oh. Araba güzel. Ama fiyatı da güzel tabi. Bu neymiş? Evet. Sunrooflu. Bunun da modeli iki bin on yediymiş. Bu da benzinliymiş. Çiziği varmış. Evet. Bu da Honda. Bunun kapısı kilitli, bakamıyoruz içeri. Ah. Evet. Evet, Clio var. Clio, Clio ne kadarmış bakalım Clio'nun fiyatını. Bu yeni son kasa olanlardan. Evet, fiyatını kaldırmışlarsa yok, duruyormuş. doksan beş bin liraymış bu da. Bunun da e, iki bin on altı modelmiş. yüz otuz iki binde. E, başka nesi var? Başka bir şeysi yok. Orijinalmiş tüm parçalar. doksan beş bin beş yüz. Şöyle. Evet. Bu da Hyundai. Hyundai'nin neymiş bu? i yirmi. E, benzinli iki bin on dokuz model, on bin kilometre, yüz otuz bir bin lira. Evet. Şöyle yüz otuz bir bin lira fiyatı varmış bunun da. dört cam otomatik. Evet, araba gayet temiz duruyor arkadaşlar. Bu neymiş? Bu araba da otomatik bir araba. Şöyle içini göstereyim. Şöyle. Şöyle arabayı uzaktan size göstereyim. Opel bu da. Evet. Opel Astra bir altı. O iki bin on yedi modelmiş. Değişen yokmuş. yüz otuz dört bin lira fiyatı var arkadaşlar.
Evet. Bu neymiş? Evet. İkinci elleri gezdik arkadaşlar. Şimdi size sıfırları da göstereyim. Bir iki tane böyle gezdiğimiz bu Clio, yeni Clio diyor. Cam filmi uygulanmış. Bu ne kadarmış? Neymiş? yüz kırk sekiz bin lira. Ee, o benzinlisi yüz elli sekiz bin lirada opsiyonu olan fiyatıymış. Şöyle siyah camlar. Burada ileride ne var? Megane mı bu? Ona bakalım. Bu da yeni Clio yüz otuz bir bin lira. Şöyle içerisine şöyle bakalım. Evet, büyük bir ekran var. Ee, vites kısmı çok güzel duruyor. İçerisi gayet geniş, ferah. Şöyle uzaktan da göstereyim. Evet. Böyle Megane'a bakalım. İçeriği. Evet. Glass Coat uygulanmıştır diyor. Ne anlama geliyorsa bilmiyorum. Bunun fiyatı hatchback olanı yüz doksan yedi bin liradan opsiyonu başlıyor diyor. Evet. Şöyle. Buna kaput filmi uygulanmış. Bunlar artık farklı farklı opsiyonlar var galiba. yüz yetmiş bir bin lira diyor. Ee, benzin A sınıfı. Evet, Clio. Bu da az öncekiyle aynı. Biraz önce göstermiştim yine bundan bir tane. Evet. Şu rengi çok tatlı bir turuncu bir araba var arkadaşlar. Bu da yeni Clio. yüz altmış dokuz bin lira diyor. Şurada diğer tarafa geçeyim arkadaşlar. Şöyle. Burada ne varmış? Evet, talisman. Ee, umarım doğru telaffuz etmişimdir. iki yüz seksen altı bin lira. Evet. Hani gemi gibi araba derler ya, işte bu gemi gibi araba. Şöyle içini göstereyim. Bu otomatik arkadaşlar. Şöyle.
Bir de şuradan göstereyim içerisini. Çok gayet ferah. Şöyle. Evet, önden de şöyle. Evet. Buradaki araçta hangisiymiş? Megane sedan olanı bu da. Şöyle. Buna da cam filmi uygulanmış. Bunun fiyatı da yüz altmış yedi bin lira. Opsiyonlu liste fiyatı yüz elli dört bin lirada. Benzinli olanın liste fiyatı. Evet. Şöyle. Bu otomatik değil, düz vites. Şöyle arkadan çekeyim de. Heyecan demişler <laughs> bunun önüne. E, fiyatlar görünce hakikaten insan heyecanlanıyor ya. Evet. Şimdi başka bir galeriye geldik. Burada da ne var? Bu Doblo seksen üç bin lira. iki bin on yedi model. Ee, seksen üç bin dokuz yüz yazmışlar. Bu da Doblo. Bu da seksen bir doksan dizel. Bu da iki bin on yedi. Bu da seksen bir doksan. Öyle. Burada Ford var bir tane. Ford'da da yüz on beş bin dokuz yüz lira yazmışlar. Bu iki bin on dokuz modelmiş. Böyle gayet güzel. Şu neymiş? seksen altı bin manuel dizel. yetmiş bin, yetmiş bin kilometre. iki bin on yedi model. Hmm. Şöyle araba. Gayet güzel. Böyle burada da pazarlık devam ediyor. Ama fiyatlar gerçekten yüksek. Evet, bugünkü videom araba piyasasını şöyle bir kolaçan etmek oldu arkadaşlar. Arabalara karşı çok böyle bir ilgim yok. Ee, ilgim olmayışına rağmen e, hem bir araba piyasası, daha doğrusu araba piyasası hareketli mi değil mi bu son faiz e, indirimlerinden sonra kredilerden dolayı. E, açıkçası e, Daha önceki gittiğim yerde e, orada hareket çoktu. E, şimdi buraya geldiğimde burada çok fazla hareket yok. E, ama en nihayetinde insanlar e, ikinci el e, şu anki kullandıkları arabaları satıp sıfıra almak için yani e, bir hareket, ciddi bir hareket var. Akın akın geliyorlar desem tatil gününe rağmen yanlış olmayacak herhalde. E, hoşça kalın, mutlu kalın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.